Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Büşra? Bugün çok güzel bir oyun oynuyoruz. Azra merhaba.
Ben oyun arkadaş ben
Ne yapıyoruz Büşra? Ben mi anlatayım, sen mi anlatırsın?
ben anlatayım.
Tamam, anlat bakalım. Önce malzemelerimizi bir görelim.
Arkadaş evet.
Oyunu tahmin etsin arkadaşlar.
Çikolata, yu, e, neydi?
Evet.
Yoğurt, acılı bu.
Ama neli yoğurt? Acılı pul biberli. Evet. Bu ne Azra?
Arkadaşlar mayonez, mayonez hiç sevmediğim.
Evet, Büşra Naz hiç mayonez yemedi hayatı boyunca.
Ketçap, Ben yumurta, çiğ, Ben bunu seviyorum.
Yumurta ve acılı biber salçası.
Ben bunu seviyorum.
Sen onu seviyorsun ama sana o çıkarma. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi kurallar var.
Bunlar da kuralımız. Bir, arkadaşlar ne yapacağımızı size söylüyorum.
Evet.
Cips alacağız. Sonra kuramızı çekeceğiz. Hangisi çıkınca ona bandırıp yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bana.
Şimdi şöyle bir karıştıralım.
Anne ben ben yapıyorum.
Bir dakika. Bir dakika. Azra bir tane kağıt seçiyorsun.
Azra
Tamam. Bir tane seçtin değil mi?
Hı hı.
Büşra'cığım sen de bir tane.
Sıra sıra çekiyoruz. İlk önce o, sonra ben.
O mu açsın önce?
Hı hı, öyle.
Birlikte açmayacak mısınız?
Yok.
Tamam.
Hadi aç bakalım.
Azra aç bakalım kağıdını, sana ne çıktı? Getir bana doğru anneciğim. Biraz masanın üzerinde aç, biz de görelim.
Burada aç.
Burada aç. Ne çıktı acaba Azra'ya arkadaşlar? Ne çıktı? Bakayım. Bakayım. Azra biber salçası. <laughs> Evet Azra şimdi bu...
Al bakalım.
Hayır bir dakika, indir oraya, ben geliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle şöyle. Azra bunu yiyeceksin anneciğim. Hayır yiyeceksin, olmaz. Ay, yemek istemiyor. Birazcık ye o zaman. Böyle kıtıcık yiyeceksin. Bir kıt kadar yiyeceksin. Azra ama hayır.
Anne ben tuttum.
Oh, hayır tutmak yok. <laughs> Azra bir dakika.
Anne sen ben yedim.
Azra, Azra oyunun kuralı bu. Yemezsen yenilirsin. Kazanamazsın. Azıcık ye. Bak şöyle. Sadece dilini de sürebilirsin. Yiyemiyorsan dilini sür.
Diline de sürebilirsin.
Dilini sür. Dilini getir. Getir dilini. Büşra getir. Ama hayır. O zaman bu sana çıktı.
Yalanı ver.
Şimdi ablaya çıkacak. Ye şunu. Hadi.
Arkadaşlar az oyundan çekiyor.
Hmm, ne yapacağız? Hayır yiyeceksin Azra. Hmm. Azra eğer ki bunu yersen büyük ödülü de alacaksın ama.
Evet arkadaşlar.
Tam beş yüz liralık bir ödülümüz var. Öyle değil, o yenmez. Bunu yiyeceksin. Çıkartıyorsun onu. Azra yiyor musun yemiyor musun?
Hadi ye. Arkadaşlar kaybetti.
Kaybetti ama belki. Azra o zaman azıcık. Şöyle bir daha bak bana. Azıcık dilini sür.
Hayır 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 ben bu.
Dilini sür. Tam bunu ye. Ondan sonra bir dahaki kurada.
Arkadaşlar ben çekiyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Ben çekiyorum.
Ama hayır, Azra'nın bunu yemesi lazım. Öyle olmuyor. Azra'nın bunu yemesi lazım. Azra.
Hadi o zaman böyle yap.
Evet, ikna ettik Azra'yı. <laughs> Azra nasıl tadı? <laughs> Ay çıkarttı. Tamam, peçeteyi vereceğim şimdi, elini sil, tamam mı?
Evet arkadaşlar şimdi, şimdi ben yapıyorum.
Arkadaşlar Azra'nın midesi bulandı. Evet Büşra'cığım, çekiyorsun Kur'an'ı.
Tamam karış, çok karıştırma. Al bir tane. Ben çekeceğim bak al.
Bir. Hemen. Üç çektim.
Tamam aç bakalım. Azra abla inşallah yumurta çıkar. Çikolata. Ay cipsle çikolata nasıl olur acaba? Acı ve tatlı.
Anne, anne ben de.
Güzel olması gerekiyor. Hayır şimdi bir dakika.
Acı mı tatlı mı?
Kur'an'ı katmıyorsun Azra. Veriyorsun kurayı şura.
Acı mı tatlı mı?
Açılanları şuraya indiriyoruz.
Tamam.
Çikolata.
Acı mı tatlı mı?
Ama bu.
Cips.
Acı cips o. Çok acı cips.
Anne ben bunu.
Arkadaşlar yandım.
Bir dakika Azra dur, abla onu yiyecek. O az ama daha fazla sürmen gerekiyor. Gerçi sana en güzeli çıktı ya. Azra maalesef sen şu an yiyemezsin.
Tamam.
Hayır şu an kura sırası sende değil. Abla onu bitirecek sonra. Hayır bir dakika.
Arkadaşlar yedim.
Hepsini bitirmedin yine. Nasıl tadı Büşra Naz? Güzel oldu mu?
Ee, az.
Deneyelim mi böyle yoksa? Arkadaşlara önerir misin?
Arkadaşlar az bir şekilde güzel. Az.
Az güzel. Azra bak bak Azra oradan <laughs> jelibonları götürüyor, çıkarttı ağzına. Kur'an'ı çekiyorsun anneciğim.
Tamam.
Şunu mu seçtin? Aç bakalım.
Arkadaşlar galiba su içiyorum.
Hayır bu kaldı.
Hayır su içmek yok. Aa Azra'nın kurası düştü yere. Kurası düştü arkadaşlar. Büşra Naz Azra'nın kurasını çıkarttı. Azra getir bana. Ay inşallah yumurta çıkmamıştır kuzuma ya. Getir bakayım.
İnşallah yumuşak çıkmıştır.
Sen mi açıyorsun? Tamam. Masanın üstünde aç ben de göreyim. Çok merak ettim Azra'ya ne çıktı.
Burada ya.
Ne çıktı bakalım?
E aldım.
Hayır.
Seksen.
Hadi Azra aç, çok merak ediyoruz.
Ya.
Açamadın mı?
Atıyorum, atıyorum.
İnşallah yumurta çıkar.
Ben açayım mı?
Ay atma, atma.
Büşra mayonez çıkarsa kurtuldun. Mayonez de gerçekten hayır. Ay yoğurt çıktı.
Evet.
Ama acılı.
Tamam yoğurt. Hayır öyle söylemiyor. Azra yiyebilirsin değil mi anneciğim? Al cipsini. Arkadaşlar işte yoğurt. Hayır yoğurda bandıracaksın Azra, öyle değil. Tut şunu. Bir dakika Azra'ya bir su verelim ama.
Arkadaşlar ben bandırıyorum.
Evet arkadaşlar Azra'ya bir su verdik.
Anne
Azra sana yoğurt çıkmıştı, yiyeceksin bunu. Hayır yiyeceksin.
Bu da yok sayıyor.
Evet burada yoğurt yazıyor. O yüzden sen yoğurtlu cips yiyeceksin. Hadi bakalım. Azra, Azra.
az az.
Azra yiyebilir. Azra ödülü kazanacak mı arkadaşlar? Ya o nasıl yemek? Tamam yut onu. Yutacaksın. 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 Yut.
Ey!
İğrençsin Azra. Ya Azra ne abarttın ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar ben devam ediyorum.
Evet Büşra kura sırası sende. Dört tane kuramız kaldı. Azra hiçbirini beceremedin sen.
Ben hepsini becerdim.
Abla çok güzel gidiyor. Açılanları şuraya alalım. Hadi Büşra hemen bir tane seç.
Bir, iki, üç. Seçtim.
Tamam aç hemen. Açıyoruz. Azra hayır daha iki tane var. Sonra sen. Bak abla yiyor. Mayonez ve Büşra'nın en sevmediği.
Aa!
Oley. <laughs> Hadi bakalım Azra'ya laf atıp duruyorsun.
Ya. Öf.
Dur bir dakika ben sana en acısı. Ha, tamam.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hiç hayatımda yemedim ama hiç sevmiyorum.
Evet, Büşra Naz hayatında hiç mayonez yemedi arkadaşlar. Ketçap değil, mayonez.
Ay.
Azra sıra sende değil. Kuraya kar. Hayır hayır olmaz. O ne?
Aa! <laughs>
Hayır, bandırıyorsun. Bandırıyorsun. Bakacağım, göreceğim, göreceğim.
Ay bu çok.
Büşra'cığım hayır, kabul etmiyorum. Hayır. Büşra hayır. Bandırıyorsun.
Ay!
Aa, onun hepsi bitecek.
Tamam.
Tamam hadi bakalım.
Ay.
Yiyeceksin. İçinden say, gözlerini kapat hemen. Üçe kadar say yut.
Yere tıkacak sana, yere bana tıkacak, yere bana.
Ne oldu? <laughs> Hayır. Hayır, hayır su yok, su yok. O cipsi yine bandıracaksın, yine yiyeceksin. Çünkü cipsin bitmedi. Kazanamazsın, ödülü de alamazsın benden. Yine bandırıyorsun mayoneze.
Aa, ben de bu çıktı.
Kat ağzına.
Bakın, ben de bu çıktı.
Ay tipi değişti yavrum kuzum.
Bakın bunu yiyeceğim.
Kıyamıyorum arkadaşlar ya, vereceğim suyu.
Ee, bu
Azra. Azra sen hangisini seçtin?
hmm,
Arkadaşlar Azra'ya yumurta çıktı. <laughs> Ya en kötü olanların hepsi Azra'ya çıktı. Azra.
Ben aynı acısını ver.
Bir dakika, hayır. Azra acısı değil. Hayır bak acı olmayandan verdim sana. Bak acı olmayandan verdim. Şimdi yumurtayı <laughs> yapıp oh mis gibi yumurtalı.
Son.
Hadi aç ağzını. Bir, iki, üç. Bir kıtıcık ye, ödülü kazan.
Anne ketçap kaldı. Bana ketçap çıktığını biliyorum.
Bir dakika. Azra hayır öyle değil.
Ay,
Dişini göster bana bir dakika. Böyle birazcık ısıracaksın. Azra ısırman lazım.
zorla yedireceğiz.
Büşra'cığım hayır zorlan değil. Azra. Azra'ya güveniyorum. Azra hadi. Evet o yumurta. Hop. Tam birazcık dilini sür o zaman. Dilini sür sen de ol.
Dilini sürebilirsin.
Sür dilini. Tamam sadece birazcık. Bu yeter arkadaşlar ya. Kuzuma kıyamıyorum. Büşra Naz çıksaydı bütün çiğ yumurtayı koyacaktım. Büşra'ya verecektim.
Ben ben.
Şimdi Büşra'cığım
Ketçap.
Ben
ketçap mı çıktı?
Hı?
yaptım.
Yemin ediyorum var ya en ballısı Büşra Naz arkadaşlar. Çikolata ona çıktı. Ketçap ona çıktı.
Her mayonez.
Aa bir dakika Azra ne yapıyor? Azra ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Yiyecek misin onu?
Evet.
Arkadaşlar.
Bir bakayım arkadaşlar. Azra gerçekten yiyecek şu an. Yumurtalı cips mi yiyeceksin? Hadi ye görelim. Azra.
Arkadaşlar tadını da çok merak ediyorum.
Bir dakika. O zaman Büşra ne yapıyorsun? Ketçaplı cipsi de yiyorsun, deniyorsun ve kazanıyorsun. Azra nasıl yumurtalı cips?
Arkadaşlar çünkü ben çikolata
Çok güzel.
<laughs>
yedim. Bunu yedim, bunu yedim, bunu da yedim.
Evet, şimdi de ketçap.
Çok güzel.
Hı hı.
Çok güzel.
Çok mu sevdin?
Çok güzel olur.
Bu olur mu? Yoksa azıcık daha mı?
Ye. Ha ketçap olunca azıcık daha mı değil mi?
Böyle de yapalım.
Bir dakika. Azra sen ne yiyorsun?
Bitiriyorum.
Bunu alıyoruz buradan.
Hmm, arkadaşlar tadı çok pis.
Aa, o zaman onu da batırıp yiyeceksin.
Azra. Oyun bitti arkadaşlar. Oyunumuzun kazananı tabii ki güzelim benim Büşra Nazım. Prensesim benim. beş yüz T L'lik ödülü de sen kazandın anneciğim.
Hayır, ben kazandım.
Ama sen yumurtalı cips yemedin. Kazanmadın sen.
Baban kazandı.
Bir bakayım. O nasıl bir yemek?
Arkadaşlar,
<laughs>
arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanecik bile yemedim.
Evet, indirdi oraya.
Hepsini ben yedim.
Ne diyoruz Büşra'cığım?
Kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın.
Şimdi Azra yapıyor.